Sen yaşıyorsun.
Boran için gelecek bölüm tam anlamıyla bir dönüm noktası olacak. Alya'nın artık onu hayatının bir parçası olarak görmediğini anladığı o an, Boran'ın dünyası altüst olacak. Çünkü onun gözünde Alya her zaman sığınılacak bir limandı. O limanın artık kapalı olduğunu fark etmek, iç dünyasında zincirleme bir çöküş başlatacak. Fakat asıl büyük sarsıntı çok daha derin bir yerden gelecek. Yıllardır babam dediği adamın gerçeği ondan sakladığını öğrenmesi onu derinden yaralayacak. Gerçek babasının Ecmer olduğunu duymak ise Boran'ı tamamen savunmasız bırakacak. Üst üste gelen iki büyük darbe, öfke, kırgınlık ve hayal kırıklığını birbirine karıştırarak onu iyice sıkıştıracak. Üstelik tüm bu fırtınanın merkezinde kendi babasının olması acısını daha da ağırlaştıracak. Hayatındaki her şey bir anda altüst olurken Boran artık bir seçim yapması gerektiğini anlayacak. Bu kez duygularına değil, çocuğuna tutunmayı tercih edecek. İçinde büyüyen tüm korkulara rağmen Deniz'in karşısına çıkacak, yaşanan her şeyi saklamadan ama kalbini incitmeden anlatmak için çaba gösterecek. Hem bir baba olarak sorumluluklarını yerine getirmek, hem de çocuğunun güvenini kaybetmemek için doğru sözleri bulmaya çalışacak. Tüm bu karmaşa sürerken Alya ve Cihan'ın hikayesi ise bambaşka bir çizgide ilerler. Ortaya dökülen sırlar ve üzerlerindeki baskı ikisini de zorlasa da aralarındaki bağın hala sapasağlam olduğunu görecekler. Önlerine çıkan engelleri umursamadan, birbirlerine verdikleri sözden dönmeden, ilişkilerini dimdik ayakta tutmak için kararlı bir şekilde mücadele etmeye devam edecekler.